Herkese merhabalar, ben Sedat Hocanız. Mikro Orijinal A Y T Soru Bankası'nın konu anlatımlarına ve soru çözümlerine devam ediyorum arkadaşım. Şu anda kitabımızda iki yüz elli dördüncü sayfadayız. Limitinizi özellikleriyle ilgili konu anlatımımızı yapacağız. Evet, destekleriniz için teşekkür ederim. İyi ki varsınız canlar. Çok sağ olun. Yorum ve beğenilerinizi görüyorum. Ee, arkadaşlarınızla paylaşırsanız videoları çok çok e, teşekkür ederim. Beni mutlu edersiniz. Peki, şimdi gelelim limitin özelliklerine. Birincisine bakıyorum. K ve L birer gerçel sayı olmak üzere. Diyor ki bana e, fx fonksiyonunun A'ya giderkenki limiti K olsun. Gx fonksiyonu da aynı şekilde A'ya giderkenki limiti L olsun. Şimdi iki fonksiyonun toplamının ya da farkının limiti K artı ya da eksi L'dir. Yani topluyorsam limitleri toplayacağım. Çıkartıyorsam aynı şekilde limitleri çıkartacağım. E, iki fonksiyonun çarpımının, ikinci maddeye bakıyorum şimdi. İki fonksiyonun çarpımının limitini istiyorsa ayrı ayrı limitlerini alıp çarpabiliriz. Ya da iki fonksiyonun limitlerinin bölümünü istiyorsa ben ne yaparım? E, ayrı ayrı fonksiyonların limitlerini alıp bölebilirim. Yani iki fonksiyonun bölümünün limitini istiyorsa ayrı ayrı fonksiyonların limitlerini alıp bölüyorum. E, burada tabii gx'in limitinin sıfır olmasına, e, olmamasına dikkat etmemiz lazım. O önemli. Çünkü tanımsız olduğu yerde e, burada işte payda ne olur? Sayı bölü e, sıfır olur. O zaman tanımsız olur. K bölü L olamaz. Ona dikkat edeceğiz. Şimdi K sıfırdan büyükse, yani limit değeri sıfırdan büyük olsun diyor. Bu durumda e, fx fonksiyonunun limitini logaritmanın içinde limitini alırken önce fonksiyonun limitini alıp daha sonra logaritmanın içine yazabiliriz. Yani logaritma fonksiyonunda limit uygularken içindeki fonksiyonun limitini alıp daha sonra logaritmasını alacağız. Aynı şekilde k sıfırdan büyükken e, fx'in kök içinde fx'in limitini alırken önce fonksiyonun limitini alıp daha sonra kök içine alabiliriz. Peki, şimdi burada bir uyarımız var. F ve G fonksiyonları x eşittir a noktasında limiti varsa fx çarpı gx fonksiyonunun x eşittir a noktasında limiti vardır. Ama bunun tersi her zaman doğru değildir. Çünkü e, mesela diyelim ki f çarpı g fonksiyonunun limiti olabilir ancak hani a'nın ya da b'nin limiti ayrı ayrı olmayabilir. Bunlara dikkat edeceğiz. Şimdi iki, birinci buradaki uyarıdaki maddeye bakalım. Diyor ki bana f çarpı g fonksiyonunun x eşittir a noktasında limiti varsa e, biraz önce söylediğim gibi f ve g fonksiyonların limiti olmayabilir. Aynı şekilde f ve g fonksiyonlarının limiti varsa e, bölümün limiti olmayabilir. Çünkü hani burada işte paydayı sıfır yapan değer olabilir ya da f bölü g'nin sağından ve solundan baktığım zaman değerleri farklı olabilir. Tabii bunların hepsini sorular üzerinde değerlendireceğiz. Şimdi üçüncü maddeye baktığım zaman F bileşke gx fonksiyonunun x eşittir a noktasında limiti varsa e, aynı şekilde burada da bileşke fonksiyonu arkadaşım f ve g fonksiyonlarının limiti olmayabilir ama bileşke fonksiyonun limiti olabilir. E, bunlara dikkat edelim. Peki sorularda bunları görmeye çalışacağız şimdi. İlk sorudan başlayalım. Şimdi burada örnek birde gerçel sayılar kümesi üzerinde f ve g fonksiyonları verilmiş. Bana diyor ki f artı g'nin limitini bul. Biz biraz önce dedik ki f artı g'nin limitini bulurken ayrı ayrı limitlerini bulup toplayabiliriz. Yani limit x bire giderken fx artı aynı şekilde limit x bire giderken gx yapabiliriz. Yani fonksiyonların ayrı ayrı limitlerini bulabilirim. Şimdi x bire giderken fx nedir? O zaman e, bu sonuçta bir polinom fonksiyonu. Polinom fonksiyonuna götürüp direkt değeri yerine yazıyordum. O zaman fonksiyonda x yerine bir yazarsam burası ne olur? iki olur. Gx fonksiyonun limitini bulurken de aynı şekilde polinom fonksiyon olduğu için x yerine bir yazıyorum. bir yazarsam sıfır oldu. Evet, bunların toplamında buradan iki buldum limit değerinin sonucunu. Şimdi ikinci örneğe bakalım. A bir gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde iki tane fonksiyon tanımlamış buna. F ve G fonksiyonlarını tanımlamış. Şimdi e, dikkat ediyor musun? F eksi üç tane gx'in limitinin altı olduğunu söylüyor ikiye giderken. O zaman biz buradan şunu anlamamız lazım. Şimdi bunları ayrı ayrı yazabilirim. Derim ki limit x ikiye giderken fx eksi, burada üç çarpan var ya, onu dışarıya çıkartabilirim. Limitin dışına alabilirim. Limit x ikiye giderken gx diyebilirim buna. Eşittir. Bunun sonucu altıymış. Şimdi arkadaşım ikiye giderken ki fonksiyonun bana burada verilen polinom fonksiyonun limitine bakıyorum. O zaman fonksiyonda x gördüğüm yere iki yazacağım. iki yazdığım zaman burası dört a artı dört oldu. dört a artı dört eksi üç çarpı ikiye giderken gx fonksiyonun limitine bakıyorum. X yerine iki yazdım. iki yazdığım zaman burası dört artı a oldu. Ve bu işlemin sonucu altıymış. O zaman buradan işlem yaptığımda dört a artı dört eksi çarptım bunu. on iki eksi üç a oldu, eşittir altı. dört a'dan üç a çıkarttım, a kaldı. dörtten on iki çıkarttım, eksi sekiz eşittir altı olduğu için a'yı buradan on dört bulduk sevgili arkadaşım. Evet, örnek üçe bakalım. A bir gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde f ve g fonksiyonlarını vermiş bana. Diyor ki fx çarpı gx fonksiyonunun x eşittir bir noktasında limiti olduğuna göre a değeri kaçtır? Şimdi dikkat ediyor musun? Burada bir noktası e, kritik bir nokta. Kritik noktalarda limiti bulurken sağdan ve soldan limitlerine bakıyordum. Onun için öncelikle şuna bakacağız. Diyeceğiz ki x birin solunda fx çarpı gx'in limitinin eşittir. Limit x birin sağında, yani x bire sağdan yaklaşırken fx çarpı gx'e eşit olması gerekiyor.
Onun için ilk önce birin solundaki limiti bulurken birden küçük olanlarda, yani şu fonksiyon ve bu fonksiyonda götürüp x yerine bir yazacağım. Daha sonra bunları çarpacağım. Şimdi x yerine f'te bir yazdım. bir yazdığım zaman burası a artı iki geldi. Aynı şekilde g'de de götürüp bir yazıyorum. Burası da bir geldi. Yani a artı iki çarpı birden a artı iki oldu burası. Şuraya a artı iki yazalım. Eşittir. Şimdi birin sağında bakıyoruz arkadaşım. Birin sağında ne demek? Birden büyük olan yerlerde demek. Şimdi birden büyük olan yerlerde fonksiyon x artı iki a'ymış. Diğer fonksiyon da x artı beşmiş. İşte buralarda götürüp bir yazacağım. Şimdi f'in içinde birden büyük olan yerlerde bir yazdığım zaman iki a artı bir buluyorum. İşte burası iki artı bir. Bana çarp demişti. Çarpı g'de x'in birden büyük olan yerlerinde gidip bir yazıyorum. bir yazdığım zaman da burası ne oldu? altı oldu. Bu ikisini çarptığım zaman on iki a artı altı elde ettim. Şimdi buradaki a'yı karşıya aldığım zaman on iki a'dan a çıkarttım. on bir a. altıyı karşıya gönderdim. Buradan da eksi dört geldi. Bana ne diyor? A değerini bulunuz. A buradan ne oldu? Eksi dört bölü on bir geldi sevgili arkadaşım. Dördüncü örnek, n bir gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonlarını vermiş. Diyor ki bana fx artı gx fonksiyonunun x eşittir iki noktasında limiti varsa. O zaman demek ki yine bunlar parçalı fonksiyon olduğu için ve parçalı fonksiyonun kritik noktası iki olduğu için ikinin sağında fx artı gx'e bakmamız lazım. Bir de ikinin solunda fx artı gx'e bakacağız ve bunlar birbirine eşit olması gerekiyor. Hani bir fonksiyonun bir noktada limitinin olması için sağdan ve soldan limitleri eşit olacaktı. Onun için ikinin sağında ve ikinin solunda bu fonksiyonların limitlerinin birbirine eşit olması gerekiyor. Şimdi ikinin sağında, ikinin sağında götürüp fonksiyonda fx fonksiyonunda iki yazıyorum. Yani ikiden büyük olan yerlerde fx ve gx fonksiyonlarında. Şimdi fx fonksiyonunda ikinin sağında iki yazarsam ikinin karesi dört, şurada yazıyoruz. bir ile toplayınca ne oldu? beş oldu. Demek ki burası beş artı. Şimdi ikinin sağında gx fonksiyonuna bakıyoruz. Yani bu fonksiyona. E burada da götürüp iki yazarsam dört m artı m olur. Yani iki yazdığımda dört m, m artı m'den ne oldu? beş m oldu. Orada konuşamadık. Evet, eşittir. Şimdi ikinin sol tarafına bakalım. Yani ikiden küçük olan yerlerde götürüp fonksiyonlarda iki yazacağım. Şimdi fx fonksiyonunda x gördüğüm yere iki yazarsam burası iki m artı bir olur. iki m artı bir artı gx fonksiyonunda da götürüp iki yazıyorum. iki yazdığım zaman burası sekiz olur. Şimdi bunların eşitleyelim birbirine. O zaman şöyle oldu. beş artı beş m eşittir. Karşı tarafta iki m artı dokuz oldu. iki m'i karşıya attım. Burası üç m oldu. beşi de diğer tarafa gönderdiğim zaman ne oluyor buradan? İşte dört oldu. M'i istiyor benden. M değerini bulunuz. M değeri de buradan dört bölü üç geldi sevgili arkadaşım.